Renklere de biraz değinelim.
Evet.
Mesela bekar bir insanın, e, pardon bekar değil, evli bir insanın rüyasında yeniden gelinlik giymesi ne anlama gelir?
Hı hı. Kendi evin içerisinde yaşamış olduğu eşiyle bir sıkıntı. Eğer sarıysa kendilerinin rahatsızlanacağı ya da eşinin rahatsızlanacağı. Örnek veriyorum, eğer kişi mor bir elbise giymişse eşinin arasının açılacağını gösterir. Tabi renkler ayrı ayrıdır. Pembe görürse eşiyle kendisinin arasına birilerinin gireceğini.
Aldatma yani.
Ya birileri girecek.
Pembe mi?
Bak pembe de yani
Evet.
Pembe de hocam ne güzeldir, ne masum rengi ne hale
sevdiğimiz bir renk. Tüh.
E ona bakacak olsak mavi de öyledir.
getirdiniz.
Mavi de severiz ama nazarın işaretini veriyor, gözün işaretini veriyor.
Mavi, hayır ama pembe şeydir ya, pembe,
Gönlüm sende.
Başarı.
evet, pembe gönlüm sende, aşkın rengidir falan.
<clears throat> Kır... <clears throat> Şairin biri yazmış, şairin biri yazmış demiş ki pembe gönlüm sende demiş ama tasavvuf alimleri demiş ki biz o gönülleri çok gördük demiş.
Eyvah eyvah. Ya.
Neler geçirdik değil mi hayatta? Neler geçirdik? Neler ne pembeler yaşadık biz.
Bazı insanlara bazı şeyler çok çabuk malum oluyor değil mi? Hani öyle derler ya, sana malum oldu.
Allah rüyalarla mesaj bize gönderdiğinde özellikle kalp gözümüzün açılması için, el basir, basiret gözümüzün açılması için, kalp gözümüzün açılması için Cenab-ı Allah mücadele veriyor.
Feraset.
Peygamberimiz ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem? Benden sonra rüyalar gelecek, salih rüyalar gelecek, sizi Allah uyaracak diyor. Eğer bugün İbrahim aleyhisselam rüyayı görmeseydi, belki İsmail peygamberi keserken Cenab-ı Allah önünde durdu ve bugün Kurban Bayramı oldu arkadaşlar. Bu olmasaydı inanın hiçbir şey olmayacaktı.
Veya Hazreti Abdullah rüya görmeseydi, <clears throat> aynı Hazreti Abdullah'ın babası da aynı rüyayı görüyor hemen hemen.
Evet.
Onu da e, tam öldürecekleri zaman değişiyor.
Rüyalar önemli yani.
Evet.
Şimdi dediniz ya hocam bit görenler zenginliğe kavuşacak diye.
Evet, evet. Hı hı. Evet.
Gülcan Albat benim kıymetli seyircim düşüncesini açık açık yazmış. Ben rüyamda başımda bit gördüm ama şu an hala fakirim diyor.
<laughs> Onlar zayıf bitmiş aşkım.
<laughs> Hala bir şey yok. Hakikaten mesela bunun bir çıkma süresi var mı?
Tabii, tabii.
Her gördüğümüz rüya mutlaka gerçekleşir mi?
Bebek dünyaya geldiğinde zamanla bekleriz ki büyüsün.
Tabii.
Rüyalar da bize zaman verebilir. Geçen bir izleyicimiz kendisini Umre'de görmüş. İsmini vermek istemiyorum. Müzeyyen Hanım'ın annesi. Tam on beş yaşındayken bu rüyayı görmüş. Kendini Umre'de görüyor ve seksen yaşında Umre'ye gidiyor.
Amanın.
Evet, seksen yaşında Umre'ye gidiyor. Müzeyyen genç hanımefendi. Şu an beni izliyorsa kendileri muhakkak ki buna e, şahit olarak annemi de gösteririm dedi. Evet.
Bu son gittiğim Umre'de Fidan diye bir kızımız var. Seyrediyorsa selam olsun. Fidan babaannesini çok seviyormuş ve rüyasında bir mescitte görüyor.
Hı hı.
Kudüs'te görüyor kendini.
Hı hı.
Bu rüya üstüne git götürdük onu. Mescid-i Aksa'ya gittik. Aşağıda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın